Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizlere kurban tadında kampanya hazırladık. Kampanyamız ne? Arkadaşlar, kurbanda kurbanlarımızı nasıl kestiysek sizlere de şu anda aynı şekilde hizmet veriyoruz. Müşterimizin özel isteği üzerine bu kuzumuzu biz kestik. Canlı halinde canlı videosunu paylaştık. Ardından da kesim aşamasında videosunu paylaştık. Kesim aşamasından sonra da bütün halini paylaştık. Kilogramını paylaştık. Yani kısacası sanki siz kuzunuzun yanındaymışsınız gibi sizlere özel VIP hizmet veriyoruz. Bütün müşterilerimize, Türkiye'nin neresinde olursanız olun, hepinize teker teker videolarını çekip özel olarak ilgileniyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin 81 ilinde gönderimiz de vardır. Siparişlerinizi de WhatsApp üzerinden alıyoruz. Şimdi bu kuzumuzu özel istek üzerine parçalayacağız. Kolunun bir tarafını tandırlık hazırlayacağız. Özel sosumuzu, tütsüsünü, isini verip her şeyini hazırlayacağız arkadaşlar. Beytilerini açacağız, pirzolasını açacağız. Kalem kalem kuzusunun budundan külbastı çıkaracağız. Diğer tarafından da çöp şişlik çıkartacağız. Dediğimiz gibi arkadaşlar, biz sizlere özel VIP hizmet veriyoruz. Evet arkadaşlar, kuzumuzu kendi tezgahımıza parçalarcasına parçaladık. Aynı zamanda özel işlemlere de tabi tuttuk. Bu elimde görmüş olduğunuz kuzu ön kolumuzun bir tanesini müşterimiz tandırlık hazırlamamızı istedi. Biz de bunun özel odunumuzla tütsüsünü verdik. Tütsüledik. Tandırlık hazırladık. Aynı zamanda kuzunuzun şöyle bir artısı da var. İşkembelerine kadar, kokoreçine kadar veriyoruz arkadaşlar. Kuzunuzun işkembesini temizleyip gönderiyoruz. Bağırsaklarını aynı şekilde temizleyip gönderiyoruz. Siz evinizde pişiriyorsunuz. Kokoreç olarak. Kuzu kellemiz, kellenizi alıyorsunuz. Burada aynı zamanda kuzu inciklerimiz, ister fırında ister tandırda. Kuzu kaburgamız, kuzu gerdanımız, kuzu kavurmalık etimizin müşterimiz kolunun bir tanesini kavurmalık yapmamızı istedi. Ciğerimiz, ciğerlerimizin bir kısmını çöp şişlik, bir kısmını kavurmalık. Arka butumuzun bir bacağını çöp şişlik yaptık. Bir bacağını da külbastı yaptık arkadaşlar. Aynı zamanda böbrek yatağından da beyti ve kuzu kalem pirzolalarımız. Kuzularımızın da şöyle bir artısı vardır. Danalarımızda iddialı olduğumuz gibi kuzularımızda da iddialıyız. Kuzularımızın içerisindeki çırayı görün. Helva, helva. Dediğimiz gibi arkadaşlar, Türkiye'nin 81'inde. Sizlere tek bir dokunuş kadar yakınız. Evet arkadaşlar, kestiğimiz kuzunun paketini yapıyoruz şu anda. Kuzu işkembemiz, kellemiz, kokoreçimiz ve özel işleme tuttuğumuz tandırlık kuzu kolumuz, külbastımız, Çöp şişimiz, yemeklik, haşlamalık, tandırlık gerdanımız, aynı şekilde yemeklik, haşlamalık, tandırlık, incik, kuzu kavurmalık kuşbaşımız, butunun bir tarafını kuşbaşı yapmıştık. Haşlamalık, sulu yemeklik kuzumuzun kemikleri, kuzu kalem pirzolamız, ciğerimiz, böbreğimiz, kavurmalık ciğerimiz, beytimiz ve kaburgalarımız. Kuzularımızı parçaladık ve gönderilmeye hazır.